Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Hüseyin Çevik. Bak bir hadis-i şerifte geçer Mehdi'nin dişlerinin parlaklığıyla gibi, inci gibi leman edecek diyor cübbeli. Bak ışıktan mışıktan diyenler oldu. Sen de ışık oyunlarıyla falan benim gibi parlat o dişleri. Yavrum, Hüseyin Çevik, yavşaktaki, kavşaktaki yavşak. Kendi kendine siliyorsun yavrum. Bir avuç Müslümanla dünyayı fethedecek. Müslüman kalmayacak. Ee, Müslüman kalmayınca ne yapacak bu Mehdi? Yetiştirmesi lazım. Gerçek hakikatleri ortaya koyması lazım değil mi? Ulan biz ne yapıyoruz? Malo. Biz ne yapıyoruz burada? Mezhepleri kaldıracak. Biz ne yapıyoruz? İtikat mezheplerini bile yıkıyoruz. Mezhep, mezhep imamlarınızı yıkıyoruz lan mal. Bitatleri kaldırıyoruz. Sünnet-i seniyeyi, hakikatlerini, hadislerin hakikatlerini ortaya koyuyoruz. Öbür Mehdiler, Mehdi, sahte Mehdi adayları düşünür. Ben niye düşüneceğim oğlum? Ben, sen o şeyleri işte hadisi söylüyorsun ya, işte bu hadis Medine'de doğacak bilmem ne, şu hadisi bu hadisi diyorsun. Ulan onları sen bakana kadar biz diktik oğlum. bin yedi yüz tane videom var benim. Bak o, o şeyin sırrını da söyleyeyim ben sana. Medine'nin harap olması, Medine harap olacak. Medine'nin harap olması tarih sahnesinde, yani dünya literatüründe söz sahibi olmaması demek. Yoksa kurt inmesi, kurt inecek. Normal Kars'a, Erzurum'a, Iğdır'a Kars inmesi gibi değil. Arabistan'a kurt indi. Kurt çöktü. Amerika onların tepesine bindi. Zaten başındaki Suud, adamların ne olduğu belli değil. Buraya gelip orada burada, şurada burada zina yapıyorlar. Burada Savarano'yu bilmem neyi kiralayıp biz bunların haberlerini alıyoruz yavrum. O prensler, Suud prensleri Savarano'yu kiralıyorlar. Bizim arkadaşlarımız Savarano'da çalışırken e, Monaco'da şey mankenleri getirtiyor oraya. Milyon dolarları basıp basıp. Müslümanların malını, mal, petrol paralarını onlara yediriyor. Milyon dolarları. Cehil o. Ben onların hepsini, bak o hadisin e, hakkıyla Mehdi zamanında çıkacak e, Bu İstanbul'un fethedilmesiyle ilgili Rumlarla ittifak yapılması lazım. Rumlarla ittifak olacak. Rumlarla ittifak yapılması lazım. O ittifak olmadığı için hadislerde bildirilen İstanbul'un fethi o değil. Biz şimdi ittifak yapıyoruz. Baştan beri yazılarıma bakarsan Rusya ile ittifakı deccali sistemi yıkmak için devamlı destekliyorum ben. Türk parasının altına, bak Türk parasının altına endekslenmesi gerektiğini söyledikten sonra gitti Putin endeksledi. Ama bizimki hala duruyor. Hemen ben olsam, ben olsam, bak bunu söyleyen benim, benim videolarım var. Hani sen bakana kadar ben diktim diyorum ya. Bunu söyleyene bak videolarıma. Ben söyledikten sonra Putin bunu yaptı. Şimdi Türkiye, Türkiye Tayyip Erdoğan'ın emriyle bu birliğe T L olarak katılsa, herkes endeksli paralarla katılsa doların hegemonyası çöker. Dünyada birinci e, sırada kullanılan paralardan e, birisi olur T L. Endeksli paralar. Ruble, T L, daha başkaları da gelir o, katılır o birliğe. Altın endeksli. Ona niyabeten demir endeksli, ona niyabeten bakır endeksli, ona niyabeten platin endeksli, ona niyabeten bor endeksli. Bunlar yapılabilir. Bu deccali sistemin yularıdır dedim ben. Bir avuç Müslüman, bir avuç Müslüman da yok lan mal. Sen kendinden pay biç. Kendi cemaatinden pay biç. Kendi cemaatin hadislerde bilinen, hadislerde bilinen Deccale tabi yetmiş bin cemaat lan mal. Öküz herif. Kastamonu ayısı. Depdep. Sana daha ne diyeyim? Bu kadar yazıyı çizi var. Okusana lan. Ama ne için okuyacaksın? Kurtuluşu elde etmek için okuyacaksın yavrum. Hakikati elde etmek için uğraşacaksın. Hakikat neredeyse onun peşinde olacaksın. Bize hakkı velev ki köpek söylesin. Biz kabul ederiz. Sizde haysiyet, din namına haysiyet, din namına şeref yok. Sizler din kahpesisiniz. Madem ben Mehdi değilim, Ali İmran altmış kere altmış bir gereği çağırıyorum. Madem bende ilim yok ama Allahu Teala'nın bana verdiği bir ilim var. Bana bu ilim geldik, sana bu ilim geldikten sonra seninle mücadele ederlerse lanetleşmeye çağır buyuruyor. Gel lanetleşelim yavrum. Madem ben Mehdi'yim değilim, lanetleştikten sonra sana bir şey söylemeyeceğim, korkma.
Korkma, bir şey demeyeceğim. Ondan sonra elim ayağımı çekeceğim. Hele hele kendi adına değil de İsmail Ağa adına gelirse bak yetmiş bin alim olduğunuzu söylemekten susacağım. Hariciler olduğunu susacağım ki bunlar ispatlı, şerefsiz haysiyetsiz. Bunlar ispatlı. Çıksın hocalarınız, ayetleri değiştirmek sizde. Sizde her türlü sapık itikat sizde. Bitatler sizde. Bu dini, dini nemalanmak adına millete doğru dini aktarsanız bari. Milleti söğüşlüyorsunuz. Bir de doğru dini aktarsınız. Bir de cehenneme sevk ediyorsunuz milleti. Şerefsiz köpekler. Ne anlatsak, ne anlatsak size, size boş. Sizler çok biliyorsunuz ama bunun bu yani e, iyi ki dediğim Rıdvan'a, Rıdvan kardeşime çoğu zaman şunu söylüyorum. İyi ki inandırmak gibi bir görevimiz yok yani. Üzerimize yalnızca bizim tebliğ düşüyor. Şükür Allah'a. Allah'a binlerce şükürler olsun. Yani siz bu reddede çok e, rezil rusvay bir haldesiniz. Görebilene tabii. Yani siz göstermemek için elinden gelen. Siz de bana, siz de Mehdi hakikati söylüyor. Bakın biz İsmail Ağa cemaat olarak Deccale tabi yetmiş bin alimmişiz diyecek haliniz yok. Biz bildirilen hadislerde bildirilen namazları, zekatları en üst safhada yani görünen amelleri en üst safhada görünen bir cemaatmişiz. Biz haricilermişiz. E diyecek haliniz yok. Biz sapık cemaatmişiz diyecek haliniz yok. Bir bitatleri biz uyduruyormuşuz. Cübbeli Efendimiz, Mahmut Efendimiz silsilede geliyor. Silsileden geliyor. Ulan bir silsile gelmesindeki silsilede geliyor diye ee, bu şeyhlerin e, ihdas etmeme durumu yok ki. Bunlar yapıyor zaten. Senin önderlerin, şeyhlerin yapıyor zaten. İmam-ı Rabbani Hazretleri demiş, ihdas ediliyor. Kimler tarafından? Bu bitatlerin ihdası e, şeyhler eliyle ihdas ediliyor. Uyduruluyor. Seniye devriyeyi ben mi çıkardım anasını satayım? Yahudi icadı. Hala cübbeli şeylerde yedisine, yedisine kadar yedisinde şunu okuyun, bunu okuyun, bilmem ne okuyun diye cırt cırt bağırıyor anasını satayım. Yahudi yedisi, kırkı, elli ikisi Yahudi ve Hristiyanlarda olan adetler. Hadi geçtim, hadi onu yapmıyorsunuz. Mevlüt, Mevlüt halihazırda bitat. İmam-ı Rabbani Hazretleri karşı.
E seneyi devriye yapılmıyordu. Onu da çıkardınız anasını satayım. Seneyi devriye. Bir de bütün hocalar katıldı. Atmacası, Mustafa Atmacası, bilmem kimi. O, o, o mezarın başında o seneyi devriye bitmiyor. Gün gün ölüyor millet. Bir onun başında, <laughs> bir onun başında. Bir onun devri, işte Mustafa bilmem neyin, Abdülmetin bilmem neyin, şu hocanın, Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin. Ne diyeyim ya? Ne diyeyim, ne diyeyim? Diyecek bir şey yok size. Siz e, hakkı biliyorsunuz, siz doğrusunuz. Aman ellemeyin, aman konuşmayın. Ulan çık, madem sahteyiz, biz yanlış şeyler söylüyoruz. Çık, susturmuş olacaksın beni. Ferdi yaparsan senin hakkında konuşmaktan geri şey yaparım. İsmail Ağa adına çıkarsan oraya, ben İsmail Ağa adına çıktım. Velev ki İsmail Ağa da sana yetki vermese, sussa, senin demene karşı sussa, o da kabul. İsmail Ağa adına, adına çıktığın zaman benimle lanetleş, İsmail Ağa'dan da dilimi keseceğim. Laf söylemeyeceğim. Ama ben, sen o zaman benimle lanetleştiğin zaman İsmail Ağa adına, ben bundan beriyim demeyen ahirette karşılığını ebedi cehennemlik, işte ameller kurtarmıyor. Allahu Teala'nın ayetleri gereği olduğundan lanetleşme mutlak manada kabul görüyor. Bunun kurtuluşu yok, kaçarı yok. Buyur. Buyur kahpe, din kahpesi buyur. Lanetleş benimle. Öyle kaçamak güreşme. Korkak değilsin ya sen. Hani yavşaktın mavşaktın, adi oğlu adi seviyesine yükseliyorsun yani. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir, Allah büyük fazlın sahibidir.